Büyümemiz çok düzenli ve istikrarlı bir şekilde devam etmekte. E-adam ve ekibine ne kadar teşekkür etsem az çünkü günün 24 saati, gece saat 2'de de, gece saat 3'te de, sabah saat 5'inde de birlikte çalışıyoruz. En önemli parçalardan birisi zaten e-adam. E-adam'ın ekibindeki her iki tarafıyla verdiği çok büyük bir emek var, çok büyük bir inanç var. Ve bunları devam edecek kanaati, inancımı da her bir toprağa bir şekilde koruyor. Merhaba, ben Gökhan Aktar. Yaklaşık bir 6-7 aydır LORIS ailesindeyim. LORIS Parfüm'ün CMO'suyum. LORIS Parfüm olarak 101 ülkede 650 mağazamız bulunmakta. LORIS dünyanın en büyük parfüm perakende şirketlerinden bir tanesi. LORIS açıkçası parfümle özdeşleşmiş bir şirket. Kendisine ait bir itibar konumu olan parfüm LORIS'te de eşit bir anlama sahip olan bir markamız var. Kabil'den Miami'ye kadar uzanan bir coğrafyada dünyanın üçte ikisinde hem mağazalarımız hem de online'daki satışlarımız devam ediyor. 650 mağazamız var şu anda. Bu 2025 içerisinde de sayımızı 1000'e çıkartmayı hedefliyoruz. Güneşin batmadığı bir markayız. Biz dünyanın en büyük parfüm perakende markası olarak her zaman şuna inanıyoruz. Her gün aslında yeniden başlıyoruz. Şu an aylar ve haftalık periyotlarda büyümemiz çok düzenli ve istikrarlı bir şekilde devam etmekte. Çok hızlı bir büyüme ve reaksiyon gösteriyoruz. Ticarette aslında süreçlerimiz daha yeni. Orada da bir offline kanallardaki mağazalardaki kadar bir güçlü bir konuma ulaşmayı hedefliyoruz. Hikayenin en güzel taraflarından birisi e-adamla olan işbirliğimiz, dostluğumuz. Çünkü biz e-adamla bir in-house ajans gibi açıkçası çalışıyoruz. E-adamla markanın geçmişten bir tanışıklığı vardı, bir işbirlikleri mevcuttu. Fakat son e-commerce'deki strateji değişikliğimizin doğrultusunda e-adamla işbirliklerimizi büyütmek kararı aldık ve bunda da şu anda çok iyi bir şekilde gidiyoruz. Şu anda in-house olarak bir 360 derece işbirliğimiz var dijital tarafta. Hem affiliate marketing'de hem dijital marketing'de hem SEO kısmında hem UGC kısmında çok güzel bir işbirliğimiz var. Ve bu serüvenin de en iyi parçalarından birisi e-Adam'la birlikteki işbirliğimiz oldu. Şu anda da güzel bir işbirliğimiz devam ediyor. Büyümemiz çok düzenli ve istikrarlı bir şekilde devam etmekte. E-adam ve ekibine ne kadar teşekkür etsem az çünkü günün 24 saati gece saat 2'de de gece saat 3'te de sabah saat 5'inde de birlikte çalışıyoruz. En önemli parçalardan birisi zaten e-adam. E-adamın ekibindeki her iki tarafıyla verdiği çok büyük bir emek var, çok büyük bir inanç var. Ve bunları devam edecek kanaati, inancımı da her bir toprağa bir şekilde koruyor.